Hangi
Allah Allah ya.
Değişik değil mi?
Nilda okula gitmiş mi?
Ha, gitti gitti. Milan da gitti.
Ağrı kesici yapabilir misiniz?
Ne yapacak şimdi hemşire hanımlar?
Hakan Hoca gelecek değil mi?
Ameliyatlardan sonra gelecek. Şimdi onun bir yüz ameliyatı var.
Heh, tamam.
Enteresan.
Ama güzel değil mi? Şöyle bir dünyadan bir on beş dakikalığına kopmak bile, tık uyuyorsun.
Hmm.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Geçmiş olsun.
İyisin değil mi?
Engin'i çok seviyorum. Evet.
Şimdi ameliyathanede ağrı kesicilerimiz yapıldı, antibiyotiklerimiz yapıldı. Tekrar kataya gittiğimiz zaman hemşire hanımlar size yardımcı
Ağrı kesici yapar mısınız?
Var mı ağrı? Var mı?
Saat kaç Ebru?
Saat kaç şu an? Dur bakayım.
Dokuzu çeyrek geçiyor gibi bir şey.
Evet.
Ha?
Zaten dokuzu çeyrek geçiyor.
Gerçekten.
Ha, zaten bir şey yokmuş demek ki. on dakikalık tık tık.
Yarım saat bile sürmedi.
Evet.
Allah Allah.
Evet ya. Acaba nasıl oldu? Hakan Hoca istifa verir bir ay sonra.
Evet.
Her gün arayacağız.
Yok be.
<laughs> Aman.
Saçmalama.
Ararız ararız. İyisin değil mi?
Engin'i çok seviyorum.